Merhaba tatlı çocuklar. Bugün konuşan kaktüs aldık biz çocuklara ama onların şu anda haberi yok. Onlara sürpriz yapmak istiyorum. Ondan önce sizlere göstermek istedim. Bakın şöyle çok tatlış bir kaktüsümüz var. Burada da kıyafetleri var. Onları şöyle hemen takmak istiyorum. Kıyafetini giydirdik. Bu da çok tatlış, çok güzel bir şapkası. Şapkasını da takalım şöyle güzelce. Asil Aslan'ın haberi yok. Zeynep Asya'nın da haberi yok. Çünkü Asil Aslan uyuyor. Zeynep Asya da arkadaşlarıyla oynuyor. Şimdi onlara göstermek istemedim. İkisi de bir araya gelsin, öyle göstermek istedim. İlk önce siz görün istedim. Bakalım deneyelim mi? İlk önce. Ee, şurada bir tane açma kapama düğmesi var. Şimdi konuşalım mı? <laughs> Ay çok tatlı bu. Ben ya bir sus. <laughs> Senin adını da koyabiliriz biz. Aa, seninle hiç sıkılmayız biz. Şurada müziği var. Burada değil. Nerede? Şu tarafta mı? Ya kız bir dur. Evet. <laughs> Gördünüz mü çocuklar? Ya ben konuşacağım, sus. <laughs> Seni seni. <laughs> Gıdı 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 gıdı. <laughs> Evet, kapattım kaktüsü. Hiç susmuyor. <laughs> Çok konuşuyor. <laughs> Gerçekten çok konuşuyor. Ee, şimdi e, ben Asil'le asla As, e, Asil'le konuşamadım. Asil'le Asya geldi mi onlara da göstereceğim. Bakalım nasıl olacak? Hep birlikte göreceğiz. Evet çocuklar, hazır mıyız? Şimdi Asil ve Asya sürpriz yapma zamanı.
Oo.
Ne yapıyorsunuz?
İyiyiz.
Oyun mu oynuyorsunuz?
Evet.
Şimdi size bir sürpriz var.
Ne?
Ne?
Çok merak ettim.
Ne?
Bilmiyorum. Hayallerim gerçek olmuş.
Ta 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 tam.
Hayallerim gerçek olmuş.
<laughs>
Hayallerim gerçek olmuş. Hayallerim gerçek olmuş.
Mutlu oldun mu?
Nasıl çalışıyor bu?
Hı? Altında düğmesi var.
Baby shark tü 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 tü.
Dur dur, öyle değil.
Bak dur.
Hadi
Hadi şimdi yere koyun. Koyun yere.
Biz de oyun oynuyorduk.
Asil konuş şimdi.
Dur.
Konuş konuş, merhaba de.
Ya of. Guguva guci pisamida.
<laughs>
Çok komik.
Asil sen de konuş, merhaba de. <laughs>
Ablacığım versene. Şapkasını çıkart.
Müzik de çalıyor.
Şapkası da mı?
Evet. Çok güzel değil mi?
Saçları yok. Saçları yok. Ve dalga geçiyor. Hadi ver. Ablam öyle yaparsan bozulur.
Müzik de çalıyor. Bak bak dans da ediyor. Asil bir bırak onu. Şuraya koy Asil. Heh, koy oraya.
Hayallerim gerçek olmuş.
<laughs> Aa,
Ver ablacığım bir.
dur, dur Asil. Asya'cığım dur.
Dur. Üşümüş.
Çok mu komik?
Ceketini çıkarttım.
Dur çıkarma ya. Asya çıkarma.
Böyle dur.
Dur Asil bak konuşsun, bak çok hoşuna gitti.
Ne dedi anlaşılmıyor.
Müzik çalsın hadi.
Kız mı erkek mi bu ya?
Bu erkek bence, şapkası falan. Erkek. Dur Asil. Ben, dur.
Kapattın ablacığım.
Ben yapayım mı? Ha, müzik çalsın. Müzik çalması çok hoşuna gitti.
Dur ben müziği. Hadi.
Ver şimdi.
İsmini ne koyalım anne buna?
Bilmem ne koyalım? <laughs>
Ablacığım öyle tutarsan bozulur. Kollar sallıyor bir de.
Asil Aslan <laughs> çok hoşuna gitti. Bayıldı. Ne oldu?
Bu da gülüyor.
Ne oldu Asil Aslan? Çok mu güzel?
Bunu suya sokmayalım aslında, tamam mı? Bozulur.
Konuş merhaba de.
Merhaba. Merhaba.
Kapattı herhalde. Asil oradan kapatma hemen. Aç öyle. Hah, aç, müzik çalacak şimdi.
Anne biraz da ben tutmak istiyorum.
Öbür tuşuna bas şimdi Asya'cığım. Ö- öbür tuşuna bas. Bir tane daha var bak. Asya kendine tut şimdi.
<laughs>
Ben acımaya başladı. Ya.
Eh, kavga başlayacak şimdi.
Anne biraz daha.
Kavga başlayacak birazdan. Durmuyor Asil bu hiç. Çok oynak. Öyle istiyordunuz bak, kaktüs konuşan kaktüs diyordunuz.
Dikenleri yok ama bu kaktüsün.
Dik. Ya o gerçek değil Asya'cığım. Biliyorsun. <laughs> Ya ne kadar güzel gülüyor benim oğlum. <laughs>
Aa. Neyse.
Bence ne yapalım biliyor musunuz? Bu kaktüsü koyalım. O dans etsin, siz de onun gibi dans edin. Olur mu?
Ben yapmam.
Neden? Asil hadi kaktüs gibi dans eder misin? Hı?
Bunu dışarı koyarız çiçeklerimizin yanına anne.
Ya onu öyle koyarız odanıza.
Ha, çiçeklerimizin yanına koyalım bunu da.
<laughs> Tamam.
<laughs> Burada sustum.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz çocuklar. Kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Bizi takip etmeyi unutmayın.